Bangladeş'te dört milyondan fazla insanın etkilendiği sel felaketinde en az yetmiş kişi hayatını kaybetti. Bangladeş'teki Katolik cemaati ülkeyi etkisi altına alan sel felaketinde hayatını kaybedenler için seferber oldu.
Bangladeş'teki Katolik cemaati ülkeyi etkisi altına alan sel felaketinde hayatını kaybedenler için seferber oldu. Caritas Bangladeş tarafından desteklenen ve koordine edilen yardım girişimiyle Bangladeş'in on yedi bölgesinde sel nedeniyle yerinden edilen insanlara gıda, ilaç ve içme suyu ulaştırılıyor. dört milyondan fazla insanın etkilendiği sel felaketinde en az yetmiş kişi hayatını kaybetti. Sylhet kentindeki Caritas, Sunamganj bölgesinde selden etkilenen yüz elli aileye gıda yardımında bulundu. Mymensingh Episkoposluğundaki Caritas, Dhorompaşa bölgesinde ise selden etkilenen iki yüz seksen kişiye acil yardım ulaştırdı. Mymensing'in Kamlakanda bölgesinden Katolik bir kadın olan Purnima Rema, hayatı boyunca hiç böyle bir sel felaketi görmediğini söyledi. Bağışçılara ve Caritas'a gözyaşları için de teşekkür etti. Sel felaketi on beş Haziran'da Hindistan'ın Meghalaya ve Assam eyaletlerinde yaşanan şiddetli yağışlar tarafından tetiklendi. Bangladeş Afet Yönetimi ve Yardımı tarafından hazırlanan bir rapora göre sel mağdurlarına yetmiş bir bin paket kuru gıda ve yaklaşık bir milyon su arıtma tableti dağıtıldı. Bangladeş ordusu da mağdurlara yardım ediyor ancak birçok bölgeye hükümet yardımı henüz ulaşmadı.